Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç renk ip kullanarak çok güzel bir tunus işi battaniye modeli göstereceğim arkadaşlar. Bu modelle sadece battaniye olmuyor. Kırlent örebilirsiniz, çanta yapabilirsiniz, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İplerime uygun olarak bir nokta yedi milimlik tığ kullanıyorum. Siz de ipinizi tığınızı hazırlayın arkadaşlar. Hep birlikte öğrenip örmeye başlayalım. Güzel bir söz okumak istiyorum arkadaşlar. Her insanın üç türlü karakteri vardır. Belli ettiği, sahip olduğu ve sahip olduğunu sandığı. Evet arkadaşlar, ben güzel sözü okurken siz de iplerinizi tığınızı hazırladınız mı? Elinizde bulunan herhangi bir üç renk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta isterseniz daha fazla sayıda renk kullanabilirsiniz. Daha az renk de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok farklı, çok değişik bir tunus işi olacak. Evet, hazır mıyız? Hep birlikte başlıyoruz. İpi birkaç kez sardım parmağıma. Şöyle bir zincir yapıp sıkılaştırdım arkadaşlar. Sayı olarak da çok az başlıyorum. Yapılış yöntemini öğretebilmek için hemen videomuz orta, hemen modelimiz ortaya çıksın, videomuz çok uzun olmasın diye arkadaşlar. Evet, hep birlikte başlayalım. on bir on bir diye çekiyorum arkadaşlar. Modelimizin büyüklüğüne, kuruluş şemasına göre. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İlk on biri çektim arkadaşlar. Şimdi on bir zincir daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplamda yirmi iki tane zincir yaptım. Şimdi tunus işi modelimizi kurmaya başlayacağım arkadaşlar. Zincirin üstünden şöyle on bir tane ilmek alacağım. Hiç boşluk bırakmadan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane aldım arkadaşlar. Şöyle zincirin üstünde hiç boşluk bırakmadan tekrar sayalım.
Evet, on bir tane oldu. Şimdi dikkatli izleyin. Önce bir tane alıyorum. Sonra iki, iki. Evet arkadaşlar, dört tane iki iki aldım. bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi burada üç taneyi birlikte alacağım arkadaşlar. Buradaki zincirle birlikte dört olacak arkadaşlar. Şu kısmı hep birlikte alacağım. Dikkat edin. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört aldım. Bu sıra tamamlandı arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Şöyle şuradan alarak iki, üç, dört aldım arkadaşlar. Şimdi şurada üç tane toplu aldığımız kısım vardı. Şöyle tığı üç taneden birlikte batırıp şu şekilde birlikte alıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört diye devam ettim arkadaşlar. Şimdi tekrar devam ediyoruz. En başta bir alıyorum. bir, iki aldım arkadaşlar. Şimdi yine şuradan üç tane birlikte alacağız. Şöyle tığımızdakiyle birlikte dört olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Evet, şu şekilde aldım. bir, iki, üç alarak başa kadar geldim. Gördüğünüz gibi şöyle tekrar ilmek alıyoruz. bir, iki, üç oldu arkadaşlar toplamda. Şimdi şurada üç tane top birden aldığım yer vardı. Oranın dibinden giriyorum tığı şöyle. Bir tane çıkarıyorum. bir, iki, en baş kısma da batıyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. İlmek sayısına dikkat edin. bir, iki tane aldım arkadaşlar. Yine şurada üç tane bir alacağım. Evet, üç tane aldım. bir, iki şöyle, evet, şöyle dilimli bir şekil oluşmaya başladı. Şimdi iki ilmek oldu arkadaşlar. Şurada üç tane birden aldığım yer vardı. Oranın dibinden giriyorum tığı. Bir kere de aldım.
Bir, en baş kısımdan alıyorum. iki arkadaşlar. Şöyle tekrar en baştan bir alıyorum. Şimdi şu üç ilmeği birlikte alacağım. Tekrar bir aldım arkadaşlar. Şöyle bakın oluştu bile modelimiz. Şimdi şu üç tane aldığım kısım vardı arkadaşlar. Ve en baştaki kısımdan bir tane alıyorum. Şimdi bu üçünü birlikte alıyorum. Şöyle bir zincir yaptım arkadaşlar. Evet, modelimiz ortaya çıktı. Böyle dilim dilim olacak arkadaşlar. Şimdi ipi aşağı doğru kaydırıyorum şuraya kadar. Yürütüyorum şöyle. Evet, şöyle aşağı doğru yürüttüm arkadaşlar. Şimdi buradan yine on bir tane ilmek alıyorum. Zincirin üstünde hiç boşluk bırakmadan. Burada yaptığım yerin aynısını orada devam ediyorum. Yana bir tane kaydırdım, devam ediyorum. Böyle sıra sıra on bir tane ilmek alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on bir tane ilmek aldım. Şurada yaptığım modelin aynısını yapıyorum. Bir tane alıyorum en başta. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi burada üç ilmek birlikte alıyorduk orta kısmında. Evet, üç taneyi bir aldım. Şimdi yine iki, iki alarak başa kadar geliyorum. Evet, şu şekilde. Dikkat edin şöyle sırayla. Evet, şimdi şurada üç ilmeği birlikte almıştım. Dibinden girip bir kere de çıkıyorum şöyle. Yan taraftan birer alarak devam ediyorum. Şöyle en baştan da alıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle dikkat edin. Yine en baştan bir tane aldım. Şöyle aldım arkadaşlar. Şimdi yine üç taneyi birlikte alacağım. Şöyle. En baştakiyle birlikte dört ilmek oluyor. iki iki alarak başa kadar geliyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar son sıraya yaklaştım. üç tanenin dibinden girip Şöyle birlikte aldığım yer vardı. Bir kere de çıktım. En baştan batıp şöyle tek seferde çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir yapıyorum. Bu modelde arkadaşlar hep sona gelince ipi kırıyoruz. Kesiyoruz yani makasla. Evet, şöyle çıkardım. Şimdi arkadan gizliyorum arkadaşlar ipi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu modelin mantığını öğrenmeniz için şimdi şurada kenar kısmının nasıl devam edeceğini gösteriyorum. Beyaz ipi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan şu kısımdan giriyoruz şöyle tığla. Beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle çıktım gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle sıkılaştırıyorum ipimi. Evet arkadaşlar, ipimi sıkılaştırdım. Yeni başladığım ipi beyaz renk şu ara kısımdan geçirdim. Sökülmemesi için. Şöyle şu şekilde devam ediyorum. Şimdi beş zincir yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine zincirin üstünden ilmekler alacağım. iki, üç, dört, beş ilmek aldım arkadaşlar. Altıncıyı şu dilimli yerin kenarından alıyorum. Şu şekilde. Altıncıyı şuradan alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde altı ilmek aldım. Şimdi iki tane alıyorum burada. iki, iki, iki alarak başa geldim arkadaşlar. Şu şekilde. Dikkatli takip edin. Modelin mantığını çözerseniz çok kolay, çok basit. Evet, şöyle ilmekler alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar şuranın bir üstüne batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada üç tane alıyorum şurada. üç ilmek aldım. bir bu şekilde. bir iki, üç oldu toplamda. Şimdi şu üç kısmın altından bir kere de çıktım. Şu kenar kısmından aldım arkadaşlar. Yine üç taneyi bir aldım. bir, iki defa da çıktım. bir, üç ilmeğin altından bir çıktım arkadaşlar. Şimdi şuradan alıyorum. Gördüğünüz gibi üç taneyi bir çıktım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir zincir yaptım. Şöyle köşe kısmı oluştu arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şuradan ilmek alıp aşağıya doğru iniyorum. Şöyle bir tane kaydırdım. bir, üç oldu toplamda. dört, beş, altıncıyı tam şu orta kısımdan alıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi beş tane de şu kısımdan alacağım arkadaşlar. Toplamda on bir ilmek olacak. Evet, gördüğünüz gibi on bir ilmek aldım arkadaşlar. Şimdi şurada ördüğümüz gibi aynı şekilde örüyoruz. En başta bir çıktım. Evet, şimdi yine şu orta kısımda üç ilmeği birlikte alacaktık. Son kısmı da iki iki alarak başa kadar geliyorum. Evet, şu şekilde. Şimdi tekrar şöyle şuradan üç, dört. Şimdi şu ortada üç tane aldığım yer vardı arkadaşlar. Evet, oranın dibinden giriyorum. Bir kere de çıkıyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç. En baştan da alıyorum. dört ilmek çıktım arkadaşlar. Şöyle en baştan bir tane çıkıyorum. iki, iki çıktım arkadaşlar. Şimdi üç ilmeği birlikte alıyorum orta kısımda. bir, iki, üç tane çıktım. Şöyle gördüğünüz gibi model oluşmaya başladı. Yine böyle bir bir alarak Şöyle. Şimdi şurada üç tane aldığım yer vardı. Dibinden giriyorum. Bir ilmek alarak çıkıyorum arkadaşlar. iki, üç tane buradan aldım. Şimdi iki tane çıktım. Şimdi üç tane birden alıyorum orta kısımda. Şöyle şu şekilde. Şimdi bir ilmek aldım arkadaşlar. üç tanenin dibinden girdim. Bir ilmek alarak çıktım. Bir. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane aldım. üç ilmeği birlikte alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi üç tanenin dibinden giriyorum. Bitirmek üzereyim burayı da. Şöyle en baştan da aldım arkadaşlar. Bir kere de çıktım. Bir zincir yapıp burayı da bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel, çok gösterişli bir model. Şimdi ipi aşağı doğru kaydırıyorum şu tepe kısmına kadar. Gördüğünüz gibi ipi şöyle aşağıya doğru kaydırdım. Şimdi buradan buraya kadar toplam altı tane ilmek olacak şekilde alıyorum. Bir tane tığımız da var zaten. Şöyle kenardan iki, üç, dört, beş, evet altıncıyı da şu köşe kısımdan aldım arkadaşlar. Hani önemli olan şu köşe kısımlarının mantığının öğrenilmesi. Burada arkadaşlar en başta iki tane aldım. iki iki alarak başa kadar geliyorum. Şu şekilde. Tekrar şöyle ilmekler alıyorum. Şimdi sondaki iki taneyi birlikte alıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Şu şekilde. Şöyle bir ilmek aldım. Yine iki iki çıkıyorum. Şöyle tekrar şöyle alarak aşağıya doğru. Şimdi şuradaki iki taneyi de bir alıyorum arkadaşlar, en sondaki. iki iki çıkıyorum. Tekrar yine ilmek alıyorum. Şu son kısımda burada hep iki tane alıyorum sondan.
iki iki alarak geldim arkadaşlar. Şimdi şurada iki tane son sıra artık aldım. Bir kere de çıktım ve bir düğüm yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Modelin mantığı böyle. Şimdi tekrar üçüncü sırayı burada ipimizi kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şuradan başlayıp göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü renge başlayacağız. Yine şuradan şu kısma kadar on bir tane ilmek alacağız arkadaşlar. Şurada gördüğümüz aynı mantıkla örmeye devam edeceğiz. altı saymaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şuradan gördüğünüz gibi on bir tane ilmek aldım. Şuradaki şuradaki mantıkla aynı şekilde örüyorum. En başta bir tane alıyorum. iki iki alarak devam ediyorum. Orta kısımda üç ilmek birden alıyordum. Şöyle. Bu şekilde model devam ediyor arkadaşlar. Şu pembe kısım şurada da aynı şekilde on bir ilmek alınarak devam edilecek. Şöyle dilimler oluşacak. Çok gösterişli, çok güzel bir tunus işi örgü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ortadaki aldığım üç ilmeğin altından bir kere de bir ilmek çıkarıyordum. Bu sırayı da gösterip bitiriyorum arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Modelimiz bu şekilde. Videomuz çok uzamasın diye arkadaşlar. Şimdi ben daha önceden yaptığım modeli göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız. Videomu izlerken Örgü Günlüklerim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Örgü öğren elleriniz dert görmesin. Bugün de çok güzel bir tunus işi örgü öğrendik. Şu şekilde arkadaşlar, böyle. Şimdi şuraya, şu kısıma geldik arkadaşlar. Ben burada sarı kullanmışım ama şu size gösterdiğim modelde pembe renkle devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel, çok şık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.